Aşırı önemli anlara bakalım. Bakalım neler var. Yarınki vs atacağım arkadaşlar. Kaç kaç skorla bitecek. Her şey biraz daha. Bırakıp aldım ya. Motorik 1. Orada isteyerek olmadı. Hani aynı anda kılınca basmamız. Okey, zaten arkası diyorlar ona geliyor. Noob'du çünkü botlar geldi biraz da. Bakın orada şey gözüktü. 235 hile diyebilirsiniz orada. Ama orada açıktı aslında orada. Ben de burada bir kalan 2 ve 18 ve 19 olmuş. Yanlış söyledim. Bitti.